Efendim merhabalar. Oldukça uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bugün sizlere Türkiye'de vuku bulan mafya siyaset ilişkisi ya da skandallarla toplumun ilişkisi, yani toplumun skandallara e, somut verilerle delillendirilmiş skandallara nasıl tepki verdiğini, seneler içinde bunun nasıl değiştiğini ve bunun bizlere nasıl bir iktidar konstelasyonu ya da siyaset geleceği sunduğunu yorumlamaya çalışacağım. Malum Sedat Peker denilen e, suç örgütü lideri çıktı ve Türkiye'deki diğer suç örgütü liderleri ve suç örgütü olarak artık devlet aparatının içinde olan aktörlerle alakalı bazı iddialarda bulundu. Ee, Sedat Peker muteber bir adam mı? Benim için değil ama iktidar için muteber bir adamdı. Rize'de miting yapmıştı. Akademisyenleri direklere asıp kanlarıyla duş alacağını vaat etmişti. Ee, iktidara yakın medya yılın iş adamı ödülünü vermişti bu adama. Şimdi e, iktidarın küçük ortağının e, müşahhas mafyası hapisten çıktığı için o ülkeyi terk etmek zorunda kaldı ve tıpkı fikir suçlusu gibi, yurt dışına çıkan ve daha rahat konuşabilen fikir suçluları gibi, Türkiye'de bazı şeyleri değiştirmeye çalışan akademisyenler, yazarlar, gazeteciler gibi o da açtı cep telefonunu, kamerasını, YouTube hesabını ve bildiklerini ortaya dökmeye başladı. Şimdi mukayeseli olarak gideceğim. Şöyle bir örnekle başlayacağım. Yaşlarınız müsait olanlar hatırlayacaklardır. Türkiye'de, İstanbul'da S H P, o zamanki adıyla C H P'nin versiyonu olan parti, belediye başkanı iken İSKİ'de bir takım yolsuzluklar olmuştu. Biz bunu nasıl öğrenmiştik? Bir takım yolsuzluklar olmuştu dediğimde birkaç yüz bin dolarlık bir hadise, yani milyar dolarları konuştuğumuz Türkiye'de o kadar ufak kalıyor ki bu artık böyle ilçe başkanlarının falan mevcut Türkiye'de götürdüğü paralar, yani il başkanları bile değil. Ee, vuku bulmuştu. Biz bunu nasıl öğrenmiştik? Bizim bunu öğrenme e, şeklimiz şöyle olmuştu. E, parayı alan, usulsüz ve pahalı e, şartlarda ihale alan vatandaşın eski karısı yeni karısını kıskandığı için bunu ifşa etmişti. Ve o gün güçlü bir medya olduğu için inanın bir parti böyle bir skandal yüzünden tükenmişti. Biz o zaman çok ahlaklı bir toplum muyduk? Yani bir ucuz bilet alıp Cumhurbaşkanlığından istifa eden Christian Wulff'un olduğu Almanya kadar değil. Ya da işte e, milletvekilliğinden aldığı millerle arkadaşına e, bilet alıp istifa eden Alman siyasetçiler kadar değil. Böyle bir ahlak şeyimiz hiç olmadı, seviyemiz olmadı siyasette. Ama burada size bunu anlatma sebebim şu. Bir, ne kadar küçük bir rakam bir partiyi tarihe gömdü. İki, biz bunu yargıyla, polisle vesaire geçmişte de öğrenmiyorduk. Nasıl öğreniyorduk? İşte o zaman Karısı çıkıp bunu ifşa etmişti. on yedi yirmi beşte de aslında buna benzer bir şey oldu. Yani biriktirilmiş dosyalar e, kavga başlayınca ortaya saçıldı. Yani aktüel olarak vuku bulmuş, karşımıza getirilmiş bir şey yok. E, kavga başlayınca biriktirilmiş bazı dosyalar ortaya saçılmış oldu. Kavga çıkınca ya aile içinde ya dostlar cenahında kavga çıkınca bir şeyleri öğrenmeye ancak gücümüz yetiyor. Ya da hatırlayacaksınız Susurluk skandalı vuku bulmuştu daha öncesinde on yedi yirmi beşte. Devlet, mafya, kolluk kuvvetleri aynı arabada muhtemelen esrar eroin ticaretini birlikte yapıyorlar. Muhtemelen başka farklı işleri birlikte kotarıyorlar. Devletle mafya iç içe geçmiş ve aynı arabada kaza yapınca biz bunu öğrenebiliyorduk. Hasılı şunu söyleyeceğim size. Yani bizim karşımızda nasıl bir devlet var ama? Medyası yok, savcısı yok, hakimi yok, polisi yok ve biz kavga edilirse, aile içi kavga olursa, biri birini aldatır, başka bir eş getirirse, işte koalisyon ortakları, müttefikler, bir araya gelmiş partnerler arasında çatışma çıkarsa biz bazı şeyleri öğrenebiliyoruz. Peki yargılayıp neticelendirebiliyor muyuz? Hayır, asla ve kat'a. Hiçbir zaman bu kadar şerefli hakimlerimiz, savcılarımız ya da polislerimiz olmadı. Yani dün de yoktu, yakın geçmişte de yoktu. İşte o kendi grubunun çıkarlarına göre toplayıp ona göre stratejik şeyler alan, hatta bazen delil uyduran hepsini gördük Türkiye'de. Demek ki, demek ki adam gibi Kopenhag kriterlerine uygun bir devlet kurmazsanız, adam gibi A B kriterlerinde şeffaf hesap verebilen, işte e, adil, kuvvetler ayrılığı üstüne inşa edilmiş, güçlü ve bağımsız özgür medyası olan bir devlet kuramazsanız mafyaların lütfettiği kadar insan gibi yaşarsınız. Mafyaların lütfettiği kadar e, siyasileri sorgulayabilirsiniz. İşiniz mafyalara kaldıysa e, sizin akıbetiniz hakkında yorum yapmaya bile değmez diyebilirim. Peki niçin yorum yapıyoruz? İşte yeni nesillerden, yeni kuşaklardan bazı bari aynı tuzaklara düşmesinler. Onları dincilik, milliyetçilik, laikçilik iksiriyle bir yerde tutup suça gözlerini kapatan ideolojik körlükten çıkartıp daha normatif, daha demokratik, daha şeffaf, daha liberal, özgürlükçü bir devlete kavuşturabileceğimiz umudu içimizde hep yaşadığı için konuşmaya devam ediyoruz. Özetle Sedat Peker'in ortaya saçtığı, henüz bir kısmını konuştuğu, muhtemelen devam edeceği bu verilerden, bu suçlardan çok daha kötü olan Sizin bu suçlara, bu verilere, ortaya saçılan delillere karşı kılını bile kıpırdatamayacak olan polis teşkilatınızdır, savcılarınızdır, hakimlerinizdir. Siyasetin ne demişti Perinçek? Köpeği olacak ee, yargı diye. Gerçekten de öyle oldular. Tüm ortaya saçılan somut delillere karşı hiçbir şey yapmayan adamlar elleri kolları arkada bağlı gezdiği için bir türbede belediye başkanına soruşturma açmak isteyen ve saraya böyle bir yanaşmak isteyen, saraya böyle göz kırpan, artık hakaret edecek kelime bile bulamıyorum. Benim kelime dağarcığım, yani burada yorumlayıp sizlere aktarabileceğim kelime dağarcığımla hakaret edip e, tasvir edebileceğim bir şey değil bu. Bir yargı sistemi değil bu. Bunlar insanlıktan çıkmış ve tüm insani vasıflarını yitirmiş, kesinlikle tedavi olması mümkün olmayan ve rejim değiştiğinde mutlaka yargılanması gereken bir yargı aktörüyle ya da yargı aktörleriyle karşı karşıyayız. Bunda herkesin suçu var mı? Herkesin suçu var. Bu kadar dayak yemek zorunda mısınız? Yani insanlığın binlerce yıl üstünde konuşup tartışıp geliştirdiği, kendi mutluluğu için, zenginliği ve müreffehliği için ortaya koyduğu modelleri modelleyip kendinize kopyalamak için, bakın yeniden keşfedin de demiyor hiç kimse. Alın, burada bir model var, bunu kopyalayın ve insan gibi bir anayasa yapın, insan gibi bir yargı sistemi kurun, insan gibi yaşayacağınız bir devletin olsun diye bilim adamları, gazeteciler, fikir insanları canlarını ortaya koyup bu modelleri geliştirip insanlar mutlu olsun diye kafa patlatırken siz mafyaların lütfettiği kadar biz mutlu olacağız e, tercihinde bulunmakta ve buradaki ısrarınızdaki duruşunuzu gerçekten anlamak mümkün değil. Şöyle bir örnekle istersen sizi pekiştireyim. Halife getirdiniz, İslamcılık yaptınız, sultanlık kurdunuz, Neo-Osmanlıcık, işte Osmanlı dizileri, Orta Doğu'ya yayıldık. Ne oldu tüm bu hikayelerin sonunda? dört milyon Suriyeli göçmenimiz oldu. Sisi'nin ayağına gittiniz ve seneler boyunca biz bu batılı çıplaklardan turist, işte sahillerimizi kurtaracağız, bu turistleri kovacağız diye iktidara gelen adamlar bu hafta geldiler Berlin'e. Alman Dışişleri Bakanı'nın üstünde tek ayak üstünde duran, sınıfta yaramazlık yapmış çocuk gibi Dışişleri Bakanınız geldi. Ne dedi? Efendim, elleri bağlı, ben turistin gördüğü bütün Türkleri aşılayacağım. Sizi rahatsız etmeyeceğiz, onları sokağa çıkartmayacağız. Yeter ki yetmiş sente muhtacız. Gelin üç beş kuruş harcayın. Biz yüz yirmi sekiz doları yok ettik, buharlaştı. Kendi P R'ımız için harcadık. Bir tane e, bizden daha kara cahil iktisat yazarı çıktı, dedi ki şak diye bir elli bozarsın, sonra pat diye bir yüz bozarsın. Biz inandık ona, ekonomimizin düzeleceğini zannettik. O da düzelmedi. Şimdi seneler boyunca işte o yarı çıplaklığından şikayet ettikleri üstüne diskur kurdukları, dış politikalarını bunun üstüne kurguladıkları turistler üstünden e, konuşan İslamcılar turist dilenmek için Batılıların kapısına geldiler. Sadece dilenmek de değil, kendi halkını da aşağıladı. Dedi ki hepsini kobaylık gibi, hepsini aşılayacağız. Turistin göreceği, bakın hastayı, yaşlıyı, gelişmiş demokrasilerde bir şey var. Sıralama var ve başbakanlar bile, devlet başkanları bile yaşını ve risk sıralamasını bekliyor. Ama bakan dedi ki hayır öyle değil. Bizim için en önemli şey turistin gördüğü Türk. Turistin gördüğü bir Türkse onları aşılayacağız. Bizim için en önemli olan şey onlar, çünkü yetmiş sente muhtaç kalmış durumdayız. Peki tüm bunun üstünden tartışmamız gereken önemli bir mevzu daha var. Dedim ya, birkaç yüz bin dolarlık İSKİ skandalıyla bir parti tarihe gömüldü ve kendi seçmeni oradan çıktı. E, genel başkanlar değişti, yeni bir parti kuruldu, C H P açıldı, oraya geçildi vesaire gibi bir süreç oldu. Peki Türkiye'deki seküler taban çok daha mı ahlaklı? Yani seküler tabanın devlet algısı çok daha mı gelişmiş? Bence çok daha gelişmiş değil ama daha gelişmiş. Mukayese ettiğimiz zaman onların da birçok günahı var, onların da göz yumduğu birçok şey var ki böyle bir İslamcı iktidarın doğmasında onların da göz yumdukları işte yirmi sekiz Şubat sürecinde yaşanan bir sürü ahmaklık var. iki bin bir krizinde bankaların hortumlandığı dönemde kendi iktidarımıza bir şey olmasın diye onların medyasında sustuğu ve devletin çatır çatır çatırdadığı süreçler var. Onlara girmeyeceğim ama şunu analiz etmemiz gerekiyor. Neden geçmişte yüz bin dolarlık, birkaç yüz bin dolarlık skandallarla iktidarlar devrilirken, partiler alt üst olurken bugün yüz milyarlar giderken ki hala o kadar zengin şey değiliz. Ne petrol buldunuz ne doğalgazınız var en azından nakite çevirebildiğiniz. AK Parti'nin bulduğunu iddia ettiği bazı gazlar var ama onları daha çok İslamcılar algılayabiliyor gazları. Ee, şimdi burada benim görebildiğim şu var. Birincisi pragmatizm var gerçekten de. Benim iktidarım gitmesin. İyi kötü benim çoluk çocuğum devlete kapaklanıyor. Başkalarının kul hakkını yesem de derece yapmış çocukların önüne partiden götürdüğüm bir referansla gidip kadro alsam da benim çocuklarım açıkta kalmıyor diyen pragmatizm var.
İkincisi, geçmişte ne kadar şartları çok iyi olmasa da farklı medya organları vardı. Bakın yirmi sekiz Şubatçıları yerden yere vuruyoruz ama ey insafsız İslamcılar, yirmi sekiz Şubat sürecinde Kanal yedi gümbür gümbür yayın yapıyordu. Her akşam öttürüyordu. Canlı yayınlar, konuklar, gazeteleriniz çatır çatır çıkıyordu. Hiç kimse size ne reklam ambargosu koyuyordu, ne başka bir şey koyuyordu ve devam ediyordunuz yolunuza. Bugün Türkiye'de medya neredeyse kalmadı denilecek kadar kalmadı. Ve bir otosansür var. İşte en son geçen hafta gördünüz Habertürk, M H P Genel Başkanı iki kelime ettiği için Habertürk'ü tepeden aşağıya indirdiler. Önemli aktörlerini, uzun yıllardır orada program yapan insanları yok ettiler. Bu ne yapıyor? Mevcut program yapanları da korkutuyor ve onlara şöyle diyor. Yani ben de eğer konuşursam benim de başıma bu gelecek. İşte ev aldık, taksitimiz var vesaire. Medya vardı. Üçüncüsü de ara sıra yayınlarımda sizlere bahsetmeye çalışıyorum. Bir de bir intikam hırsı var İslamcıların. Yani biz evet bunlar çalıyor, bunlar mafya ile birlikte, evet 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 liste çok uzun ama bizim geçmişte kapatılmamış bir hesabımız var. Bu devleti tekrar laiklere teslim edemeyiz duruşu var. Bu çok tehlikeli. En tehlikelisi bu. Neden? AK Parti son aktüel verilere baktığımız zaman kararsızlar dağıtılmadan oy oranı yüzde yirmi yediye kadar geriledi. Ve erime devam ediyor. Eriyor. Durduramıyorlar. Ne yapsalar durduramıyorlar, geriye gidiyorlar. Bu gerilemeyi durduramadıkları için o akşam işte bu her şeye göz yuman ahlaksız kitle, bunlara gözlerin içine bakarak ahlaksız diyebilirim. Yani çalıyor ama çalışıyor diyen bir insan ahlaksızdır. Kim olursa olsun, bunu kim diyorsa. Bu kitle seçimi çaldığı akşam da çıkıp ne dediler? Hiçbir şey olmamış olsa bile bir şeyler olmuştur. Yani diyor ki bizim için bir şey olup olmaması önemli değil. Önemli olan çal, getir, ben eroinman gibi buna alıştım. Güce ve iktidara. İşte o akşam bu metropol verileriyle çöküşe girmiş A K P. Yani kararsızlar benim yaptığım hesaplamalara göre yüzde yirmi kararsız var ama A K P bu yüzde yirmi kararsızın yüzde yirmi yedisini alamıyor. Yani onun oy oranı şu anda kararsızlar dağıtılmadan yüzde yirmi yedi, çok daha düşüğünü alabiliyor. Benim görebildiğim kadarıyla kararsızlar dağıtıldıktan sonra A K P'nin oy oranı şu anda yüzde otuz civarında. M H P de yüzde onu zorluyor. yüzde on sırtında, dokuzla on arasında bir yerde.
Bu yüzde kırk yapar. Erdoğan'ın da görev desteği yüzde kırk dörde kadar düşmüş durumda. Mevcut şartlar altında ne A K P parlamenter sistem içinde tek başına iktidar çıkartabilen bir güce sahip, ne de Erdoğan karşısına çıkabilecek gerçek bir aktör e, karşısında seçim alabilecek durumda. Çökmüş durumdalar, iflas etmiş durumdalar ve buradan çıkacak olan şey şudur: mafyalar deşifre edecek, halk ne kadar tepki verirse o kadar siz yol alabileceksiniz ve seçimler geldiğinde en önemli şey, geçen hafta böyle bir tweet attım ben, Türkiye'deki büyük yolsuzluklarla birlikte yargılanacak olan iki tane kurum var. Birincisi Y S K, seçim çalmaya çalıştı ve bir seçimi haksız yere iptal etti. İkincisi Anadolu Ajansı ve başındakiler veri akışını durdurdu ve seçim manipülasyonu yaptılar. Bu demokrasilerde işlenebilecek en ağır suçtur. Bu sivil darbe girişimidir. Bu oy oranlarıyla e, muhalefet kendini seçim akşamına çok iyi hazırlamalı. Artık muhtemelen hiçbir şey yapmasalar bile seçimi kazanabilecekler. Ama Y S K'yı çok sıkı, sandığı çok sıkı tutmaları ve o akşama özel bir ajans kurup Anadolu Ajansı'na alternatif olarak veri akışını sağlamaları gerekiyor. Carl Gustav Jung'un çok sevdiğim bir lafı var. Mafyaları konuştuk. Diyor ki gerçek sırlar hiçbir zaman açığa çıkmaz. Ortaya çıkan şeyler gerçek sırlar değildir. Gerçek sırlar açığa çıksa bile tepki vermeyecek bir halk var karşımızda. Bu haftaki sorumda onlarla alakalı yorum köşesinde bunu tartışalım sizlerle. Sizce halk somut verilerle ortaya çıkan e, suçlara, mafya ilişkilerine niçin tepki vermiyor? Niçin bu kadar duyarsızlar? Bunu tartışalım. E, bu hafta size mafya siyaset ilişkisini ve halkın bunlara olan duyarlılığını ya da duyarsızlığını anlatmaya çalıştım. Bir sonraki yorumda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.